Danışmanı hazır bir şey bize getirmiyor. Ben nasıl verim alacağımı dinliyor öncelikle. Benim verim alacağım şekilde kendi bilgisini bize aktarıyordu ve birlikte böyle bir şekilde bir dönem boyunca çok güzel programlarımızı yaptık.
Bir kere bu yolda tek değilmişim gibi yani. Hani sizinle olunca kendimi tek hissetmedim.
Öncelikle ders çalıştığımı zannediyordum ama yanlış çalışıyormuşum. Zaten sonra da yanlış çalıştıkça hocam insan çalışma isteği de gidiyor.
Ders çalıştığımı sanıyormuşum. Yani sizinle onu anladım. Çünkü
Gerçekten çalışma stilini öğrendim, doğru çalışmayı. Yani kendi seviyeme göre olan kitapları sizinle bulduk. Çok fazla etkisini gördüm.
sizinle çalışmadığımı ama nasıl çalışabileceğimi öğrendim yani.
Hoca başlamadan önceki eğitim danışmanlığı hakkındaki düşüncelerim etraftan da yani duyduğuma göre sadece dershaneyle daha iyi olabileceği, kendi çalışmayla biraz daha zorlanabileceğimizle ilgiliydi. Ben de biraz böyle düşünüyordum. Hani bir ders almadan sadece kendim nasıl halledebilirim diye.
Hoca yok ki nasıl yapacaksın? Biri sana ders anlatmıyor ki nasıl olacak diye. Zaten hani kendi çabanla olan bir şey ve gerçekten günümüz teknolojisiyle hani bu konu anlatımı bayağı bir yani YouTube olsun yani birçok platformda bu konuda bize destek var.
Ama süreç içinde kendim de çalışabileceğimi, sadece işte koçluk alarak ilerletebileceğimi fark ettim. Koçluk almanın dershaneden daha iyi geldiğini fark ettim bana.